Ne?
Hı.
Şimdi ben de oynamıyor. Sonra ben de korktum. Sonra yedim.
Ne yaptın?
Sonra astırım.
Ha, seninle kim oynuyor peki?
Oynayayım. Hamza.
Hamza. Başka?
Bekle oynamıyor. Şa Şerler de oynuyor.
Ha, e şey? Fik?
Flash okulda.
Blaş okulda.
<laughs> Eğlendi okulda.
Basisschool. Tamam. Sen, senin Galatasaray'ın var mı?
Evet ama Hamza yoksun. Ben çok çabuk bakın. Sıfır arkadaşlarım. Bak. Şimdi bakın. Şimdi.
Tamam. Hadi şimdi yat artık.
Yok yok.
İyi geceler.
Yok.
Neden?
Yok.
Moet hè? Moet slapen.
Yok.
Sen gidecek misin basisschool'a?
Evet.
Tamam dur basisschool'da bakayım.
Güzel.
<laughs>